Adıyaman'da fuar merkezinde 11-15 Mayıs tarihleri arasında devam eden 6. Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı 100 bin ziyaretçiyle kapılarını kapattı. Ziraat Mühendisi ve Bereket Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Gani Bereket, 11-15 Mayıs tarihleri arasında devam eden 6. Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın ziyaretçi yoğunluğundan memnun olduklarını söyledi.
Bir arada olmak bizi çok hoşnut duruma getiriyor. Çiftçilerimizin gerek teknolojik, gerek mekanik anlamda yeni teknolojileri burada onlara sergilemek tabii ki fuarların anlamını biraz daha artırıyor. Fuarlar her açıdan çok önemli. Çiftçilerle firmaların arasındaki köprüyü kurabilmek çok önemli. Bu seneki heyecan da bizim için önemli. Çiftçilerimizdeki heyecanı görüyoruz. Gerek çiftçiliğin pandemi ve başımızdaki bu savaştan sonra çok daha fazla önemsendiği görülüyor. Gıda ve tarımın artık bundan sonra çok daha önemseneceğini, birim alandan çok daha büyük verimler alınabileceğine inanıyorum. Tabii ki fuarların bu konudaki öncülüğü yadsınamaz. Öncelikle bu fuarı düzenleyen ekibe, yönetimine de teşekkür ediyorum.
Güneydoğu Fidancılık İşletme Sahibi Abdurrahman Bilgiç ise fuardan memnun olduklarını ve sipariş aldıklarını aktardı.
Adıyaman'da fuar alanı kurulduğu günden beri fuar alanına katılıyorum. Bu sene biraz çiftçinin ekonomik durumundan dolayı biraz bir az katılım var. Çiftçinin alım gücü olmadığı için pek fazla ticaret alışveriş yapamıyor. Şu anda buradayız. Biz zaten bu dönemde satış yapmıyoruz. Biz sipariş alıyoruz bu dönemde.
Evet.
Biz Kasım Aralık ayında söküm yaptığımız zaman o siparişleri karşılıyoruz. Şu anda biz burada satış yapmıyoruz. Yalnız da tanıtım için geliyoruz buraya.
Evet.
Bu kaç yıldır işte 6 yıl oldu tahmin ediyorsam. Ben 6 yıldır katılıyorum. Güzel. Çiftçilerle birebir konuşuyoruz, tartışıyoruz. Çok güzel geçiyor.
Evet.
Fuardan memnunuz.
Fuara katılan firmalar fuar alanında çiftçiler ile bir araya gelme şansı yakaladıklarını ve çiftçilere proje danışmanlığı yaptıklarını dile getirdi.
Yani yeni çeşit traktörlerine bakıyor. İşte hani şu anda traktör çeşitleri çok çıktığı için ondan dolayı traktör çeşitlerini işte beğeniyorlar. Fuarda sergiliyoruz. Ona göre çiftçinin talebini yerine getiriyoruz. Başak traktör şu anda 120 beygire kadar traktör çıkardı Sanko Holding'in bünyesinde.
Evet.
Fuara Dila Tarım Ailesi olarak katıldık. Ürünlerimizi, yaptıklarımızı çiftçilerimizle paylaşmak için buradayız. Onlara yardımcı olmak için buradayız.
Tamam.
Açımızdan biraz durgun, zamanlamanın yanlış olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şu anda bizim çoğu çiftçimiz tarlada çalışıyor.
Evet.
Çiftçilere hibeli projeler hakkında bilgi veriyorum. Nereden hangi fonu, hangi kaynağı, hangi krediyi, hangi proje için uygulayacağı hakkında bilgi veriyorum.